Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ilginç bir oyuna bakacağız. Ee, bulmaca, basit eğlence, rahatlatıcı ve sevimli olarak gözüküyor ve Türkçe dil desteği var oyunun. Oyunun açıklamalarında komik derecede titiz kişilikleri bir araya getireceğin bir mantık bulmacası yazıyor. Karakterlerin takıntıları onlara yerleştirmeyi zorlaştırıyormuş. Herkes için mükemmel yeri bul ve yeni seviyeler açarak tatlı, eğlenceli, kendinden bir şeyler bulabileceğin bir deneyimin tadını çıkar yazıyor. Açıkçası ben de merak ettim Ee, ve hep birlikte buna girelim istiyorum. Hiç girmedim daha önce, bir girip deneyeceğiz bakalım. Oyna diyorum. Ee, Barcelona'dan sanırım buradan başlıyoruz. Selam, rica etsem beni araca bindirir misin? Tamam. Yetişkin yazıyor. Bir kişiyi buraya bindirdim. Başka bekleyen yolcu yok. Onayla düğmesine basabilir misin? Yok mu gerçekten? <laughs> Var mı? Ya gelirlerse bastım. Tamam. Teşekkürler dedi. Bir beğeni verdi bize. Hey, cam kenarına ben geçsem olur mu? Dedi. Tamam. Olur tabii, ikimize yetecek kadar cam kenarı var zaten. Herkes cam kenarı istiyor. Tamam. Tamam. İkisi de cam kenarına oturmak istiyor. O yüzden ikisini de şöyle cam kenarına oturttum. Ee, başka yolcu yok. Taksi şoförüyüz ve devam ediyoruz bakalım. Onlar da beğeni verdiler, indiler. Bu seferki benden olsun. Ee, yapma, alt tarafı bağımsız bir kısa film. Bağımsız bir kısa filmde yer almak için neler vermezdim. Keşke sen de seçmelere katılsaydın. Keşke ya dediler. Peki. Ee, bunlar nerede oturmak istediklerini cam kenarı tercih ediyor. Alexis ile olmak istiyor. Cam kenarı tercih ediyor. Alexis'i cam kenarına oturtalım. Bunun tercihi Alexis'le olmak. Bu da cam kenarı. Şu an mutlu olmalılar ve yola devam ediyorum. Herkes beğendi. Şimdilik iyi gidiyor gibiyiz. Bu sanırım öğreticiydi. Sonraki seviye. Bu sanırım öğreticiydi. Evet, otobüsümüz daha kalabalık oldu. Bakalım. Yalnız olmayı tercih ediyor. <laughs> Cam kenarında olacak ve Koren ile olacak. Tamam. Seni şöyle cam kenarına aldım. Koren hanginiz?
Koren burada. Aracın gidiş yönüne doğru oturmak istiyormuş. Olivia ile olmak istiyor. Olivia burada. Tamam, gidiş yönüne doğru bunlar oturdu. Bu ikisini yerleştirdik. Yalnız olacak. Seni en son koyacağım. Bu da yalnız olacak. Cam kenarı. Ee, yönü fark etmiyor. Seni böyle koydum. Ha. Şöyle bu ikisini ayrı ayrı yalnız yalnız koysam. Kaç beğeni alırız? Taksiye benzer hali mi var? Ha pardon, aracı çok şık bir taksi sandık da ondan. <laughs> Yazıları okuyorsunuzdur zaten. Neyse, hazır almışken götüreyim. Patronuma tek kelime etmek yok, ona göre dedik. Hepsinden beğeni alacağım mı? Aldım. Tamam, ilk aşamaya geçtik. Herkes istediği yere oturdu. Ee, şimdikileri ne yapacağız? Duş almayı unuttum. Kötü kokuları sevmiyorum. Aa, şu ikisi kötü kokuyor. Bunlar duş almamış, kötü kokuyorlar. Tamam. Ee, cam kenarında oturuyor ve kötü kokuları sevmiyor. Seni cam kenarına yerleştirdim. Burada cam var işte. Niye somurtuyorsun? Ee, ve Asius hangisi o? Seninle olmak istiyor. Tamam, seni buraya oturttum. Ama bu da cam kenarı tercih ediyor. Ee, bunları yerleştirmek çok zor. İkisi de şöyle yerleştirsek ikisi de cam kenarı sayılıyor mu? Hmm. Böyle yapsak burada arkalarında cam var. Cam kenarı sayıldı bence. Kötü kokuları duş almayı cam kenarı tercih ediyor. Bur- buraya oturtursam kötü koku alıyorlar. Burası cam kenarı mı? Bunda bir şey yazmıyor, o sona kalsın. Kötü kokuları sevmiyor. Ee, kötü kokulardan uzak. Bu da yalnız olmayı tercih ediyor. Oraya aldım. Ee, <laughs> buraya yerleştirirsem iki kötü kokuyu. Sorun var mı? Hadi bakalım. Evet. Bu da oldu. Beğenileri aldık. Tamam. Arada da sohbet ediyorlar. Alexis Film Festivali'nde bana eşlik ettiğin için sağ ol Nat. Birbirlerini tanıyorlar. Limuzinle gezmeyi kim reddeder ki? Kendimi pek buraya ait hissetmiyorum. Oyuncusun sonuçta. Senin yerin burası. <laughs> Aslında seni yönetmenle tanıştırabilirim. Benim gibi garip bir şekli kim filmde oynatmak istesin ki? Dedi. Peki. Gittikçe kalabalıklaşıyor sanırım. Aria ile olmak istiyor. Yalnız oturuyor. Duş almayı unutmuş. Kötü kokuyor. Cam kenarı. Duş almayı unutmuş. Alexis ile olmak istiyor ve kötü kokuları sevmiyor. Şimdi Alexis hanginiz? Alexis? Alexis bu. Alexis cam kenarında oturmak istiyor. Alexis'i cam kenarına aldık. Ee, sen şöyle alayım siz ikinizi. Tamam. Kötü koku sevmiyorsunuz ve cam kenarındasınız. Sen bir dur. Kötü kokulu yalnız oluyor. Aria ile oturmak istiyor. Aria hanginiz duş almayı unutmuş? Kötü, kötü kokuları buraya yerleştirelim. Bu Aria ile oturmak istiyor. Şuna yaparsam kötü koku bunları etkilemez. Bu arkadaş yalnız. Bunu da etkilemez. Sanırım iyiyiz. Herkesten beğeni aldık. Herkes istediği gibi yerleşti. Ama gittikçe zorlaşacak gibi sanki. Daha ikinci aşamadayız. Bunu da tamamladık. Sonraki seviye. Oo, daha da kalabalıklaştık. Bilmiyorum tatlım, bu film çocuklar için uygun değil gibi geldi. <laughs> Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam, bu gece yatağınızda uyumak yok ama. Öyle bir şey yapmıyorum ki. Altıgeni izlemeye gittiğimizde ne olmuştu, unuttun mu? Hepsi bir şekil ya, yuvarlak, kare, <laughs> beşgen, altıgen. Neyse ne, o bir seferlikti dediler. Tamam. Şimdi siz bir ailesiniz sanırım. Patlamış mısır yerim, yanımda çocuk olsun istemiyorum. Patlamış mısır yiyor, ikinci sırada oturmak istemiyorum. Tamam. <laughs> Rey ile oturmak istiyor. Tamam. Ee, Anta ile oturmak istiyor ve üçüncü sırada oturmak istiyor. Hmm. Şimdi seni o zaman üçüncü sıraya bir yerleştirelim. Üçüncü sıra burası. Ee, Anta hanginiz? Sen misin? Anta da Mur ile oturmak istiyor. Mur hanginiz? <laughs> Mur neredesin? Mur kim? Mur ile ot- ha, Mur ile olmak istiyor. Tamam, burası tamam. Oraların onayını aldık. Patlamış mısır çalmak istiyor. Çocuk kimden çalacaksın? Patlamış mısırı olan birinin yanına oturtmam lazım. Patlamış mısır yer, uzağı iyi göremiyor. Tamam, bu çocuğu da bunun yanına oturttum. Mısır çalabilir yanındakinden. Ee, ebeveynim Rosan. Rosan hanginiz?
Rosan, Rosan bu olmadı. Aa, sizi o zaman şöyle üçlü oturtacağım. Rosan ile şöyle üç kişi siz bu, bu önde oturuyorsunuz. Aa, bunun iki çocuğu varmış. Ama olmadı. Ebeveyni ortaya koymalıyım. Sen mutsuz oldun, seni patlamış mısır çalacağın yere koyacağız. Bu ikisi kaldı. İkisinde var patlamış mısır. Şimdi ikinci sırada oturmak istiyor. Seni buraya aldım. Rey ile oturmak istiyormuş. O zaman şöyle yapalım. Seni buraya alalım. Patlamış mısır çalmak isteyeni buraya alıyorum. Yanında çocuk olmak istemiyor. Patlamış mısır yiyecek. Seni de şöyle herhangi bir yere aldım. Hadi bakalım nasıl olacak? <laughs> İlginç, ilginç bir oyun. Güzel yani. Koltuklarda patlamış mısırlar kaldı. Tamam. Kötü koku sevmiyor. Birinci sırada oturmak istiyor. Muhtemelen patlamış mısırların olduğu yerde mi kötü koku? Yok, kötü kokanlar var. Birinci sırada oturacak, kötü koku olmayacak. Seni buraya aldım. Yalnız oturacak. Sen bir dur. Grey ile oturmak istiyor. Kirli koltuğa oturmak istemiyor. Tamam. Grey hanginiz? Grey neredesin? Ee, Alexis. Grey hangisi? Ee, Grey buymuş. Birinci sırada oturuyor. Kötü kokuları sevmiyor. Sen Grey ile oturmak istiyorsun. Tamam. Bu ikisini yerleştirdik. Onlarda sıkıntımız yok. Patlamış mısır yerim, kirli koltuğa oturmak istemiyorsun. Diğer iki şartlılar hangisi? Yanında çocuk olmak, ikinci sırada oturmak istiyor. Patlamış mısır yiyecek. Ee, seni şuraya aldım. Orada hatta seni şuraya alalım. Mısır çalmak isteyen gel buraya. Tamam. Mesela bunu, bunu buraya oturtursam onları etkiliyor. Çok iyi yerleştirmemiz lazım. Kötü kokuları şuraya koyuyorum. Ee, Finch ile oturmak istiyormuş. Kim o? Ebeveyn orada. Ama yanındaki de kötü kokuları sevmiyor. Hmm. O zaman sizi şöyle oturttum ben. Ama bu ikinci sırada oturmak istiyor. Bu da kötü koku. Bunlar kötü koku istemiyor. Tamam, onları bu tarafa aldım o yüzden. Burası mutlu, burası kötü koku yeri.
Ee, yalnız oturuyoruz. Kötü koku olsa da fark etmez bunun için oraya oturtturmuş. Bu da patlamış mısır yiyecekmiş. Ee, seni oraya. Bu sadece kötü koku sevmiyor, patlamış mısır çalmak istiyor. O yüzden böyle oturtturdum. Yanında çocuk istemiyor. Kötü koku fark etmez sana şuraya oturtturdum. Ee, Nat ile oturmak istiyor. Patlamış kirli koltuk istemiyorlar. Siz de şöyle arkaya oturtturdum o zaman. <laughs> Aldık mı yıldızları? Bak ekrandaki oyuncu aynı bana benziyor. O da festivalde, gidip tanışalım mı? Hmm, belki başka zaman. Hadi Amanat, sen de biliyorsun bu hep istediğin bir şeydi. Bilmiyorum, henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Üzerimde çok baskı var dedi. Ee, ve sohbet ediyorlar. Herkesten aldık mı artıyı? Aldık. Gittikçe böyle artıyor gibi şeyler. Sen de mi şapka savaşlarını seviyorsun? Seriyi seviyorum. Peki yeni isteklerle geldiler. Şapka takmışlar bu sefer kafalarına. Şapkaları taktığından e, ekranı göremiyorum. Hmm, ben de onları mısır kovası sanmıştım. <laughs> Peki. Büyük şapkamı takıyorum, tamam. Odanın ortasına yakın olacak. Kötü kokular sevmiyor. Ee, kötü kokusun ve kirli koltuğa oturmak istemiyorsun. Senin için fark etmiyor. Sergiyle olmak istiyor, yani öndekiyle. Odanın ortasına yakın. Odanın ortası ikinci sıra yani. Ee, şurası. Kirli koltuğa oturmak istemiyorsun. Şurası ve burası. E, iyi yer değil. Ama burada mutlu oluyor. O nasıl olacak? O zaman bunu kirli koltuğa. Buraya otursam iyi yer değil. Buraya otursam iyi yer değil. Ee, çok kirli. Buradan <laughs> olmuyor. Bunlar zor olacak. Mutsuz oluyorlar. O mutlu oluyor, mutsuz. Ama burası kirli. Nereye oturtayım sizi? Biriniz mutsuz olacaksınız mecbur. Biri mutsuz. Ama o zaman geçemeyiz ki bölümü, değil mi? Nasıl yapacağız? Diğerlerine bakayım. Uzağı iyi göremiyormuş.
Büyük şapka takıyormuş. Kirli koltuğa otursan da fark etmiyor. Tamam. Patlamış mısır çalmak istiyor. Kimde patlamış mısır var? İki kişi de var. İkinci sırada oturmak istiyor. Patlamış mısır yiyecek. Kirliye otursa da sorun değil. Patlamış mısır çalacak bu da bundan. Ee, sen de patlamış mısır yiyorsun. Senin için de fark etmiyor. Kirlileri onlara oturuyorum. Ee, duş almayı unutmuş. Seni bu sona oturttum. Ee, seni de buraya oturttum. Kirli koltuklarımız orası oldu. Şu ikisi büyük problem benim için. Sen de istediğin yerde şapkanı tak. Orada mutlusun. Oliver'la olmak istiyor. O zaman seni buraya ve kirli koltuğa oturmak istemiyor. Tamam. Oliver'ı buraya alıyoruz. Seni buraya alıyoruz ve buraya alıyoruz. Yo, bu kirli koltuğa oturmak istemiyordu. Bir dakika. Oliver için koltuk. Ha, onun için de koltuk fark ediyor. Oliver'ı buraya aldık. Seni buraya aldık. O da olmadı. Kirli mi o koltuk? Neden mutsuzsun? Önümü kapatıyor. Şapkalı sevmiyor. Ee, iyi misiniz? Mutlu musunuz? Bunlar mutlu. Şu ikisi büyük problem. Bunları nasıl yapacağız? <laughs> Kirli koltuk istemiyor. Sen ve yanındakiyle oturmak istiyor. Yani buraya oturtacağım. Kirli koltukta oturacaksın. Peki şöyle yapsak. Kirli koltuğa diğeri otursa onda herhangi bir şart yok. Kirli pis kokuyor. Ee, arkadaki etkiliyor. Sizin için koku fark ediyor mu? Mutlusunuz. Tamam, onu oraya aldım. Şöyle. Evet, böyle oldu. Herkes oturdu herhalde, film başlasın o zaman. Ha, yeni bölüm. Tamam. Sonraki seviye. Oo, gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Kaç seviye var acaba? Ebeveynimle oturmak istiyor. Cam kenarı tercih ediyor. Koridor tarafını tercih ediyor. Tamam, sorun yok. Bu ikisi mutlu olacak. Koridora bu, cam kenarına o. Onlar gitti. Yanımda yaşıtım biri olsun istiyorum. Oturmayı tercih ediyorum. Nereye oturduğunun önemi yok. Sadece oturmayı tercih ediyor. Ayakta yerler de var çünkü. Tamam. Yüksek sesli müzik dinler, kötü kokuları da sevmez.
Şuraya oturttum seni. Bu ikisi de yan yana oturacak o zaman, yaşıtlar. Yanında yaşıtını istedi. Otobüs devam ediyor. Ha, bu şimdi sıkıntı. Kötü kokular gelecek. Ayakta durmayı tercih ediyorsun. Ha, bunun yanından yaşıtı indiği için somurtuyor. Seni oraya aldım. Biriyle konuşmak istiyor, duş almayı unutmuş. Yanındakiyle konuşur musun? Kimse beni dinlemiyor dedi öbürü de. E, birinin yanında oturmak istiyor. Ama bu da yaşıtını istiyor. Hmm. Şöyle oynamak istiyorum. Ha, bu yüksek sesle müzik dinlediği için umrunda değil onun konuşmak. Yanımda yaşıtım biri olsun istiyorum. Tamam. Yüksek sesli müzik dinlerim. Bunlar da yüksek sesli müzik dinliyorlar. Bunun yaşıtı o. Yanında müzik dinlese de problem yok. Tamam. Yüksek sesli müziğe katlanamıyor. Seni tek oturttum. Biriyle konuşmak istiyor, cam kenarı. Ee, cam kenarı. Neden mutsuzsun? Biriyle konuşmak istiyor. Sizin yanınıza kötü koku eklesem problem olur mu? Olmadı. Herkes gülüyor. Ee, yüksek sesli müzik ve yalnız olmayı, bu da gürültüyü sevmiyor. Onu da böyle en arkaya aldık. Devam. <laughs> Yolculuğa devam. Herkes mutlu. Tamam. Daha da kalabalıklaşıyoruz. İnenler oldu. Derste uyuyan sensin. Sorun da bu ya. Yine azar işitmek istemiyorum. Tamam. Biriyle konuşmak istiyor. Yüksek sesli müzik istemiyor. Sen miydin o biriyle konuşmak isteyen? Gel. Al. Siz ikiniz mutlusunuz. Kötü koku sevmiyorsun. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorsun. Seni böyle aldım. Bunu gürültü. Arkandaki müzik dinliyor çünkü. Müzik dinleyenleri şöyle en sona alsak koridora. Yalnız olmayı tercih ediyorsun. Sen de kötü koku sevmiyorsun. Ee, yüksek kötü koku sevmiyor.
Bu ne gürültü? Burada mutlu musun? <laughs> Uyumak istiyor, cam kenarını tercih ediyor. Seni böyle aldım. Uyumak istiyor, koridoru tercih ediyor. Uyuyamıyorum. Müzik var çünkü önlerinde. O zaman sizi şöyle arkaya alayım, rahat rahat uyuyor. <laughs> Uyudular bile. Biriyle konuşmak istiyor ve kötü kokuları sevmiyor. Müziğin yanı. O müzik dinlediği için konuşamazsın tabii. Biriyle konuşmak istiyor, kötü kokulusun. Hmm. Seni ben kimin yanına oturtturayım? Sen yalnızsın, sana sıkıntı yok. Bu da mutlu. Siz, sizi böyle oturttursam mutsuzsunuz değil mi? Hmm. Ee, biriyle konuşmak istiyor, kötü kokuları sevmiyor. Şuraya oturtsam orada kötü koku var ama. Nasıl yapacağız kötü koku? Sen yüksek sesli müzik dinlersin. Yanımda yaşıtım biri olsun. Bu pembeler yaşıt zaten. Hmm. Bunlar da uyumak istedi. Onlarda sorun yok. Ayakta duruyorsun. Biriyle konuşmak istiyor, duş almayı unuttu. Yüksek sesli müzik sevmiyor diğeri de. Kötü koku sevmiyor. Biriyle konuşmak istiyor, duş almayı unuttu. Mecbur mutsuz olacaksınız o zaman. Bunlar <laughs> sohbet ediyorlar, sohbet balonları. Birisi yanlış yerde oturuyor. Kim yanlış yerde oturuyor? Bu mutsuz. Kötü koku sevmiyor. Kötü kokanların yanına oturttum onu. Peki şöyle yapacağız. Bir dakika, çözdüm olayı. Bu ikisi yan yana oturacak. Ee, ve bu ikisi burada oturacak. Arkada. Ama gürültü sevmiyorlar. Burada oturun. Mutlusunuz. Kötü kokular gelsin buraya. <clears throat> Sorun var mı? Bence iyiyiz. Hala biri yanlış. Kim? Kim mutsuz? Kim mutsuz? Bu mutsuz. Yüksek sesli müzik. Yanında müzik dinleyenler var. Müzikler buraya gelsin.
Bunlar mutsuz, uyumak istiyorlar. Ee, cam kenarı, koridor tarafı ama yanlarında sohbet edenlerden uyuyamıyorlar. O zaman sizi de öne aldım, rahat rahat uyuyun. Herkes mutlu mu? Sen niye somurtuyorsun? Ee, yüksek sesli müzikten somurtuyor. Seni öne alalım. Pis kokuyor. Burayı alsak mutlusun değil mi? Onaylıyorum. <laughs> Güzel bir oyun, güzel bir oyun. Şimdi birileri indi, birileri kaldı. Birileri inince birileri mutsuz oldu. <laughs> Ee, yanında yaşıtı olsun istiyor. Gel. Siz yaşıtsınız. Uyumak istiyor, kötü kokuları sevmiyor. Burada uyur musun? Sohbet ettikleri için uyuyamıyor orada. Tamam. Bunlar birbirleriyle oturmak istiyor ve yüksek sesli müzik seviyorlar. Ee, müzik dinleyecekler. Sizin için yüksek ses fark etmiyor herhalde bu onlar için. Bence iyiyiz. Bu son tur olsun. Ee, yaptık. Otobüsü de tamamladık. Elinde fırsat varken o oyuncuyla tanışmalıydım. Meğer benim gibi şekilde eğlence sektöründe başarılı olabiliyormuş dediler. Bir bölüm daha geçtik. Sonraki sefer ufak bir bakacağım, oynamayacağım ama gittikçe farklılaşıyor. Ee, bu sefer şeye gelmişler, böyle masalar falan var. Şarkı dinleyecekler. Peki. <laughs> Eşek hoşaftan ne anlar ki dedi. Ne Alexis ile grubun üyesiymiş, dans etmek istiyormuş. Grubun üyesiymiş, dans etmek istiyor ve ağır koku sevmiyor. Bu da duş almayı unutmuş ve kokuyor, dans etmek istemiyor. <laughs> Grubun üyesi. Tamam. Gruplar sanırım bu, nereye? Buraya mı? Grubun üyeleri buraya. Değil mi? Grubun üyeleri. Sadece ilkini yapacağım, merak ettim. Üç kişi buraya. Onlar grup üyesi. Dans etmek istiyor. Gel. Burada dans et. Alexis nerede? Alexis kim? Alexis, Alexis sen ne istiyorsun? Dans etmek istemiyor. Otur. Sen de Alexis'le birlikte, hatta siz şöyle şu köşede oturun. Mutlusunuz. Dans etmek istiyor. Ağır kokuları sevmiyor. Gel burada dans et.
Dans etmek istiyor. <laughs> Duş almamış. Tamam, siz şöyle yapayım. Seni de şöyle yapayım en uzak yere. İlkini geçtik. Bu şekildeymiş. Peki. Oyun böyle diyelim. Güzel bir oyun ya. Eğlenceli. Ee, sizlere hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.